Bak abi.
Turgay Bey. Hasan Bey gitti mi?
Bu bir su oluşturduk. Ya orada da var.
Turgay Bey.
Neyse şuradan dökebiliriz ya.
Al gel.
Dök şuradan ya şey kovaya. Çalkalı onu da suyu geliyor herhalde.
Burada da var ya. Sıkıntı yapma abi.
Bu da bir başka malzeme.
Bu da motor yağı. Yanmış motor yağı. Kirlilik var değil mi abi? O şeylerin kesilmiş halleri bunlar.
Su şey fark etmiyor değil mi? Tuzlu suda da aynıdır. Fark etmiyor.
Aynı abi. Ve şimdi bak alalım, sıkalım. Kendi ağırlığının on dokuz misli emiş, emiş yapar. Senin bugün polipropilen kullandığın malzeme en fazla iki katı üç katına kadar emiş yapar. Bu on dokuz katına kadar. Öbürsünü bir yere alırsın, atığa bastırırsın, bir yere kaldırırsın, akıtmaya başlar yağ, fuel oil şeyleri. Bu akıtmaz. Bu Türk pamuğuyla yapılan, Türk mühendisi ve Türk işçiliği yapılan bir malzeme. Dünya eskiden beri polipropilen kullanılıyordu. Artık şu anda pamuğa dönüyor. Çünkü polipropilen plastik kökenli malzeme olduğu için bertarafında çıkan gazlar ne kadar kapağını yapsalar bile hidroklorik asit, hidrojen siyanit. Çok tehlikeli malzemeler. Pamuğun yanmasından, bertarafından kül çıkıyor. Artı sosislerimiz var. Biz sosisin içine yine pamuk malzeme koyuyoruz. Sosis her yerde bariyer görevi görür. Bizimkisi emici görevindedir. Bunların normal boyutları üç metredir. Kendi ağırlığının yine on dokuz metre misli emiş yapar. Ve yine aldığı atı bırakmaz. Yani bunu atıktan toparladın, kaldırdın, atıktan kaldırdınca akmaz yağ, su akar.
Peki içi dolduktan sonra tekrar temizleyip kullanabiliyor muyuz?
Hidrofobiktir.
Yok, değişecek mi?
Yok, yok, artık geçti.
Yok.
Yok. Çünkü bizim malzemelerimizin özelliği dediğim gibi aldığı malzemeyi geri vermemek.
Filtre görevi görüyor.
Ha ama daha doymamış. Mesela koydun, bir önlem yaptın buraya. Burada bir döküntü oldu. Bağladın karabinarla birbirlerine, bir önlem oluşturdun. Oraya emiş yaptı ama doymamış belli halinden. Koy bir tarafa kurusun, sonra bir daha kullan. Ama doyana kadar.
Doyduğunu nasıl anlıyoruz?
Zaten simsiyah oluyor. Böyle rengi değişiyor, ağırlaşıyor çok fazla.
Simsiyah oluyor. Ağırlaşıyor.
Çünkü dört kilo bir tanesinin ağırlığı. Şimdi on dokuz kilo dediğin zaman elli altmışlarda belki yetmiş litrelerde atık absorbe ettiği zaman o kadar ağırlaşıyor. Zaten belli oluyor ağırlaştıktan sonra.
Zaten daha bir iş yapamaz ki.
Çünkü suyu sevmez, hidrofobiktir.
Suyu atıyor. Suyu hiç çekmiyor yani.
Suyu sevmez. Bunu basıncı verdiği anda o zaman suyu bırakır tıkır tıkır.
Yani sadece yağ, yağ yakıtı alıyor.
Yağ alır. Bak bundaki gibi.
Aynen.
Gemi şeylerde bu lazım olur.
Şimdi bu mesela suyu bırakır ama yakıtı bırakmaz.
Deniz.
Eliyen geçmiyor. Geçmiyor mu? Ya o kadar da.
Bir tek bir de şu malzemede işte fazlasını alandan topluyorsunuz. Eleyip tekrar kullanılmak üzere ayırıyorsunuz.
Ha, bunlar deniz üstü malzemeleridir. Deniz üstünde kirlilikte bu malzemeler kullanılır.
Özellikle gemilerde
Tank bunlar.
Gemilerde, gemi etraflarında, önlemlerde bunlar kullanılır. Ama bu tip yerler, yani mesela sert zeminler, betondu, asfalttı. Çünkü bakın beton yerleriniz vardır. Beton bir miktar emicidir. Ama burada önemli olan şeydir. Üzerine attığınız absorban mı daha hızlı emicidir, beton mu daha hızlı emicidir? Üzerine attığınız absorban daha hızlı emiciyse, bizimkisi gibi çok kabiliyetli bir ürünse daha fazla emeceği için yakıtı betonda mümkün olduğu kadar az iz kalmasını sağlar. Ve az ve yüzeysel olduğu için izi de çabuk çıkar. Ama öbür türlü döküntü oldu, bezleri attığınız üzerine bezler emici değildir ki bezi kaldırdığınız anda akıtmaya başlar. Hadi burası kirliydi, bezi toparladın, bastırdın, bezi kaldırdın, götürüyorsun bir yerde dökmeye. Hop buraları da aktı. Bir anda taşıyıcı oldu. Bizim malzememiz haricinde kirli noktadan başka bir yere taşıyan bütün absorbanların hepsi taşı taşır. Yalnız bizim malzeme taşımaz.
Ya şimdi bu bunu tekrar kullanabiliyoruz değil mi?
Tabii eğer ele, elerseniz
Evet. Bu dökelim betona mesela. Bunu eleyelim, kullanalım. Öyle olmuyor yani.
elinizi kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yani el, ama şöyle bir şey, döktüğünüz miktarla alakalı. Mesela tamamen simsiyah olmuşsa kullanamazsınız.
Betondan fark ediyor mu yani?
ya tam onun da bir
Sonra ne gibi olacak? Şey yapıyor.
Tabii.
şey var yani.
İçinde yağ
İçine alacağı bir kapasite var yağı. Kapasitenin dışına çıktı mı daha almaz.
Tabii tabii. Tabii. Kendi ağırlığının altı misli emecek. Mesela şöyle döküntü yaptık direkt ve gene emecek. Yani bu
Yani bir kilo ilaç altı kilo yağ emiyor.
aynen öyle. Şimdi bunun torbası on üç buçuk kilodur. on üç buçuk kilo ile normalde altı misli emdim, e, emilir. Ama mesela az döküntü olduğu zaman biz diyoruz ki arkadaş eğer döküntü malzeme parlayıcı patlayıcı bir malzeme ise biraz bol dök üzerine. Çünkü gaz çıkışı engel olsun. Allah korusun bir sigara olabilir, kıvılcım olabilir, bir şey olabilir. Parlayıp patlayabilir. Burada ilk başta hep hepinizin can güvenliği var.
Peki e, düz zeminler için sürtmeyle yıkayıp bir şekilde yağ alabileceğimiz bir şey var mı? Madde var mı?
İşte on, ben yok yok muyuz az evvel te temizlemişsiniz?
Yoktu.
Az önce yoktum ben.
Ha, şuradaki
Yoktu Mehmet Bey, yok.
Ya ben genelde ben ilgileniyorum onlarla da.
malzeme tamam, şu malzeme var. Bu karbon kırıcıdır ve elinizi temizleyebildiğiniz malzemedir. Hatta ben gömleklerim kirlenince gömleğime sıkıp makine atarım.
Ben daha önce Metamax duydunuz mu Metamax'ı?
Kullanıyorum. Betamax duymadım.
Metamax'tan almıştım. Burada lazım oldu gemilerde bize de. O da öyleydi. Ama o çok, çok faydalı değildi yani.
Bak abi ben size bir ben size bir tank temizliği göstereyim. O zaman daha fikriniz olacaktır.
Şeyi, o sıvı malzemeyi şurada test ettiler.
Fuel oil, fuel oil tanklarını temizliyoruz biz. Ee, kırk bir metre çapında, on sekiz metre yüksekliğinde.
Sen mi aradın beni? Ha ha burada burada.
Niye arıyorsun beni?
Yok. yirmi iki senin mi sonra?
Şu tankların temizliğini yapıyoruz.
Sen beni niye arıyorsun?
Bakın tankın içindeki fuel oil ile kapalı
Sen aradın ben önce.
Lan manyak mısın sen?
yere bakın.
Telefon benim cebimde.
Direklere, bir de öbürkülere bakın.
Kapat.
Aç aç.
Ben şuradan şeyleri bulayım size.
Ben o resmi sizden alırım sonra.
Ben göndereceğim size bunu da.
Tamam.
Bakın tankın iç kirliliği bu değil.
Bakın tank
Şu öteki malzeme
görebiliyor musunuz bilmiyorum ama daha başlamadı. Bakın tank bu halde.
Yok.
Şu altlarını değmez. Zaten üst tabanına bulaşmıyor ama her tarafı bunun fuel oil tankın içi.
Ya olmaz ki abi.
Ne?
Bu kırk bir metre çapında fuel oil olan içinde ve arkasından Jet A bir almak istiyorlar. Biz bu tankın temizliğini yapıyoruz.
Sabunu döküyor.
Bu tankı
İçine gösteriyor.